Lan motorun geçtiği yerden araba geçemiyor. Ha geçiyormuş, tamam. <laughs> Kim o?
Evet, polisler şimdi beni bulacak.
Onur gel. <laughs> Durduğum şekle bak.
Ha bulmadı.
Oğlum ben bug'a girdim ha.
Ben B M X'le çıkayım mı?
Onur beni görüyor musun? Yamulmuşum ben.
Mehmet burada doğdu dedim. Bıraktım seni. Bekle ama şimdi sen.
Oğlum bu helikopter sürülmüyor mu?
Ben havaalanına girersem ne olur?
Heli dur bekle, arkaya bindim. Oh, Allah belanı. Helikopteri süremedim ben.
Geber!
Öyle mi? Ben süremiyorsam sen de süremeyeceksin.
Lan.
Nasıl vurdun lan?
Zaten kazanma şansım. Oh! Nasıl yaptım ben onu?
Ben de sana uçmayı öğreteceğim bak. İzle.
Şimdi yere çakılacağız, göreceksin ama. Oho! <laughs> Niye bilemiyorum lan?
Bin artık. Aa bu bir kişilik.
Bilemiyorum lan.
Lan.
<laughs> Çılgın A T V'ci.
Dur dur gel sana da bak bir tane.
Bak silahını göstermeden gireceksin. Benim gibi.
Oh.
Açılın lan. Merhaba beyefendi.
İndir indir indir. Eller yukarı doğru. Lan be.
<laughs> Kaç kaç, aldım ben parayı, kaç. Oğlum polisler geliyor. Aa polisler. <laughs> Ben kaçtım. Ben kaçtım.
Beni eziyor.
Lan taklattım A T V'yle. Aa bak şuradan atlarım.
O o.
Aa.
Birbirimizi göreceğiz şimdi bak. Ne yapıyor?
Woohoo. <laughs>
Lan ne? Aa ben de bir tane motor buldum, onu alacağım.
Ben kan ben kanun adamıyım. Kanunsuzları ezmem lazım.
Ya Mehmet sen ne yapıyorsun? Kardeş sen hayırdır lan? Demin bana mı? Kardeş dudağında bir şey kalmış ya.
Gel dışarı çıkak, dışarı çıkak, gel dışarı çıkak.
Arabayı sürek mi lan böyle?
Vah çok iyi olur ha.
<laughs> Lan yürüyemiyor lan.
Harbi lan.
Bak kapı orada mı? Gel buraya.
Lan kapı değil mi? Geç.
Mehmet sen ne içtin lan?
Geç geç.
İn.
Bindim bindim. Sakin ol. Traktör.
Ya nasıl nasıl polis geldi ya? Ateş ettin. Sen ateş mi ettin?
Hayır, yok öyle bir şey yok. Paraları ver lan.
Lan lan. Şeridinde git ya.
<laughs>
Lan lan lan. Lan lan nereye gidiyorsun?
Lan. Araba yetişmiyor. Araba hızlanmıyor ya.
Hop hızlanmaya dedim geçtim bizi.
Uçurumdan hayvan gibi atlarsa uçarım tabii.
Yo.
Gerizekalı. Lan lan. Gerizekalı.
Aa,
Geri gitti ya.
aa, özürlü oldum. Özürlü oldum gülerken. Allah belanı vermesin.
Şimdi çok korkacağım. Ne yapayım?
Bak şimdi korkman gereken anı sana söyleyeyim mi?
Söyle.
Oyun sana koşmayı öğretmeye başlayınca. Sağ sol klikle.
Şey yap, nasıl gece görüşü açacağız?
Geri oyun başında öğretti.
Tamam.
Tamam, kameranı kapat.
Ya korkuyorum.
Görüntü dondu, dur. Aşağı inme.
Devam etmek istemiyorum.
İn in. Hadi in. Burada daha kötüsü var yani istersen. Hadi ilerle.
Yoksa ben kalp krizi geçireceğim.
İlerle.
Ayak sesi geliyor. <clears throat> Korkmadım.
Gerizekalı. Heh.
Korkmadım. Oğlum neredesin lan?
Yanındayım mal.
Ha, <laughs> arabaya binmiş. Bugün Onur'u e, gezmeye çıkardım. Bu bana çarptı. Patlat patlat. İn in in. Bazukayı al, bazukayı al, bazukayı al, patlat. Lan bir <laughs>
Tamam sen ya. <laughs> Kanka beni patlat demedi yalnız. Gel gel son model bir araba kaçırdım. Hem de Porsche.
Korkuyorum. Porsche. <laughs> Porsche ne?
Arabayı da beğenmiyor.
Arabamı tam gel al. <laughs> Ah şerefsiz.
Yavaş yavaş abi hayran. Aa, uçtum ben. Uçtum ben.
Ya
Kurtarın beni. Oğlum nereye kadar uçtum ben? Kurtarın. Adam sıkıyor. Adam sıkıyor. Adam sıkıyor. Adam sıkıyor. Allah belanızı versin karşımda. Gel buraya gel. Uzisi var.
Fevzi motoruma bin. Modifiye suç değil, yaşam tarzı.
Dayı beni şey atsana ya. Ya solgun sinemaya attırsana beni.
Bakayım solgun sinema nerede? Tamam bin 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 bin.
Ha?
Bin.
Eyvallah abim. E abim nasılsın, iyi misin? Kaç yaşındasın? Hadi taksici sohbetleri hadi.
Lan ne yapıyorsun?
Abi iyi misiniz abi?
Kardeşim buralar hep güllük gülistanlıktı, almadık, pişman olduk.
<laughs> Aynen abi ya.
Bak bak buraları ben diktim.
Vay kralsın abim ya.
<laughs> Niye indin lan? Gelmişiz ha. Onur bu görev çok zorlu. Onur atlayış işi yapabilecek miyiz? Onur! Lan! <laughs> Yapamadık. Gelsene gel beni takip et. Ya. Birilerinin canı ölmek istiyor galiba.
Ne oldu ya? Ayağım takıldı ayağım. Yanıyor lan burası, söndür söndür gel söndürelim bekle.
Benzin döksen <laughs> Gerizekalı yan. Kimse ayıcıklı kurabiyeme sataşamaz. Ne oldu lan? Aa savaş bitmiş. Aa muz! Muz! Muz rahat bırak beni. Abi dürbünlü çok güzel bir silah var, onu alabilir miyim? Alamıyorum ya.
Onu ben alacağım. Onu ben alacağım.
Yukarıdan biri abi Eminem dostum, Eminem bizi ateş ediyor. Feyzi Eminem'i öldür. Ya geri zekalı ya. Eminem'i öldüremedim mi ya? Dostum Eminem.
Abi lütfen.
Lan etler yanıyor. Etlere bakın artık. Hamburger, hamburger, hamburger.
Abi şu patatesi yakmayın artık.
Abi hamburger yanıyor abi, hamburger yanıyor.
Şu rastgele bir şey isteyenlere sürekli salata verin.
Uç, uç, uç.
Araba sola çekiyor sürekli ya. Bak sana arabanın son durumunu göstereceğim sana seni almaya gelirken ki. Pat diyeceksin bu nasıl patlamamış.
Şey,
Sağ kapıyı da kaybettik. Oğlum hamburger verin, kadın gidiyor gitti ya.
Mehmet Bey, Mehmet Bey.
Efendim.
Patatesler gidiyor, patates lan oğlum. Oyun dondu.
Bir de burger verdik mi?
Lan salata ver, salata, salata.
Tamam. Oğlum patatesler
Et batsın abi.
Abi çek.
yandı. Emir sen patateslere bakıyordun hani.
Mehmet'e.
Mehmet Ali yardım et Allah aşkına yardım et.
Abi,
Çok kötü durumdayım. <laughs> Oğlum ne oldu bana ya?
oğlum beni beklemiyorsunuz ki.
Abi ne oldu?
Hayır servise gitmeyeceğim. Ha düzeldim lan. Uy. <laughs> Ne yapıyorum lan ben?
Abi.
Bot vurdum, ne şaşırdın öyle?
Onur şimdi seninle korsan olduk ve açık denizlerde maceraya gidiyoruz. Ama jet ski'yle. Gemimiz yok çünkü. Oğlum neredeyiz lan biz? Oo çok iyi.
Bak.
Nasıl çıkacağız oraya?
Git şuradan. Bak parmağımın olduğu yere doğru git. Şurada merdiven var bak şimdi bak. Lan salak işte merdiven.
Ha dur bekle.
Mehmet ölüyoruz Mehmet. Yaşamak istiyorum.
Sus. Ha dur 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 stop stop stop. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
İspiral.
Ha. <laughs> Ha. Oldu mu?
Anne. Atabiliyor musun?
Atabiliyorum at.
Yüksekten at. Geberdik. Geberdik.
Sus.
Geberdik.
Lan sus dur. Heh, tamam. Bekle.
Adam indi ya.
Ah be, neyse kamyonu aldık en azından.
Ta- taşıyamıyor mu? Taşıyamıyor. Alamadım. Alamadım. <laughs>
Bir dakika, aldım galiba. Alamıyorum oğlum.
Heh böyle. Aa ben bir yere tırmandım. Kuleye tırmanıyorum.
Lan in oradan in. Lan in in. Aşağıya geldim ben.
Niye?
Arabanın üstüne atlasan, arabanın üstüne atlasan. <laughs> Gerizekalı, oraya mı atlayaydım ben sana mal?
Kardeş güzel içirdiniz ha.
Lan kes lan.
Gel. Bak o da bana vuruyor.
Bekle silahını.
Kardeşim bak sen hayırdır?
Or. Oha oha dalga.
Aha. Çok güzel yokuş tırmanıyor ha ananı. Gelme.
<laughs>
Oğlum fren.
Takla diyorum.
Ama yok patates isteyen yok ya, ver ver şunu ver.
Oğlum am- et yanıyor, et yanıyor. Eti al abi, eti al.
Oğlum şu bak patatesleri yakmayın artık.
Patates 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 ver, içecek içecek verin.
Patatesleri yakmayın.
Oğlum iyi patates patates verin şuna patates.
Oğlum masada var, masada var, tabakta var patates. Diğer tarafa, diğer tarafa, diğer tarafa. Evet oradan uç. Uç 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 uç.
Var.
Ver artık ver şu patatesi adama.
Arkadaşlar patatesler yanıyor sanki ama siz bilirsiniz.
Abi hayır
Abi.
Bitti mi?
hayır.
Kaç skor?
Hayır.